Bir dakika abi, şimdi netliyorum.
Kafamı eğeyim biraz.
Yo yo böyle dur, hiç bozma. Tamam, netleyelim. Heh. Çok güzel abi. Şimdi çekeceğiz. Bekle.
Abi tespihle yürüyeceğim ben. Siz beni çekin böyle heybetli heybetli yavaş yavaş geleceğim. Ayakkabıları da almayın ha. Saçma sapan görünmesin.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Biz sadece fotoğraf çekmek için gelmedik mi buraya?
Ne fotoğrafı? Showreel'da yapacağız ya.
Şovrin ne ya?
İşte bakıyorlar iyi mi kötü mü ona göre alıyorlar.
Allah Allah.
Ya sen ne sen ne karışıyorsun ya? Gidiyorum ben. Bak kamera düşüyor. Uzaklara bakıyorum. Tamam ben ben Ayasofya'ya bakayım, siz öyle çekin. Ha? Hey Ayasofya! Heybetli Ayasofya! Selam ol. Merhaba, ben Hakan Kürek, e, oyuncuyum. E, Şehabettin Şekercioğlu Üniversitesi Dramaturji bölümü mezunuyum. Yeni şanslara e, her zaman kapım açık. E, onun için e, Fatih Sultan Mehmet rolünü oynamak istiyorum. Lan diye girdik ya. Birçok dizide rol aldım. Ee, bunlar dönem dizileri, dönem olmayan diziler. Dönem dönem bunlarda <laughs> yer aldım. Lan değil. Ya oğlum sus ya.
Kamerayı götür.
Abi bu ne diyor bu ya?
Abi bir dakika ya. E, abi sen devam et.
Oğlum tamam götüreceğiz. Bekle bir.
Tamam abi devam et ya. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam nereden alayım?
Dramaturji ne abi? Sen dramaturji mezunu musun?
İşte şey, oyunculukla aynı ders alıyorum. Oyunculuk ve dramaturji bölümünden mezunum. Ee, mesela e, Diriliş Ertuğrul bölümünde bir bölümde on iki e, farklı karakteri e, ses verdim, nefes verdim, e, soluk verdim. E, e, Fatih Sultan Mehmet rolünü oynamak istiyorum. Ya bu tespihi kim verdi elime lan? Saçma sapan bir şey oldu bu ya.
Abi niye? Dekor işte güzel görünüyor abi.
Ya bırak ya, yapacağınız işi de sizin ya.
Abi saçmalama ya. Abi tamam kamerayı aldın da yani
Gizlice aldım ya, götürmem lazım.
Hırsız.
şey değil ki yani.
Şerefsiz.
Dramaturji bölümünü anlamadım.
Sus sana ne ya? Sen geç arkaya.
Peki tamam.
Tamam. Ben oyunculuk diyeceğim abi. Ya da şey, oyunculukla dramaturjiyi birleştireyim. Fatih Sultan Mehmet rolünü oynamak istiyorum.